Bugün Türkiye'de dört yüz bin dolarınız varsa sadece ev almıyorsunuz. Vatandaş da oluyorsunuz. Evet, yanlış duymadınız. Bu ülkede dedelerimiz kan dökerek bu topraklara vatan yaparken bugün parası olan biri sadece birkaç imzayla Türk kimliği alabiliyor. Peki bu ne anlama geliyor? Türkiye parayla mı satılıyor? Yabancılar ülkenin her yanını satın alırken biz sadece izliyor muyuz? Gelin hep birlikte bu tuhaf ve rahatsız edici tabloya bakalım. iki bin on yedi yılında çıkarılan bir kararname ile yabancı yatırımcılara vatandaşlık verilmesi yasallaştı. İlk şart bir milyon dolarlık gayrimenkul alımıydı. Ama sonra ne oldu biliyor musunuz? Bu rakam iki yüz elli bin dolara düşürüldü. iki bin yirmi ikide gelen tepkilerle dört yüz bin dolara çıkarıldı. Ama iş işten çoktan geçmişti. Çinliler, İranlılar, Ruslar, Katarlılar Türkiye'deki lüks konutlara akın ettiler. iki bin yirmi üç itibariyle altmış binden fazla yabancı sadece konut alarak Türk vatandaşı oldu. Yani bir nevi bu ülkenin geleceğinde söz sahibi oldular. Sadece paraları sayesinde. Üstelik çoğu kişi burada yaşamıyor bile. Ev alıp, pasaport alıp gidiyorlar. İşin bir de kirli tarafı var. Bazı firmalar yüz bin dolarlık daireleri iki yüz elli bin dolarmış gibi gösteriyor. Yani vatandaşlık paketi satıyorlar. Tapu, ekspertiz, noter, kimlik, her şey hazır. Kafeye gider gibi Türk vatandaşlığı alıyorlar ve bu durum yıllardır sürüyor. İstanbul'da bazı mahalleler neredeyse tamamen yabancılaşmış durumda. Fatih, Başakşehir, Zeytinburnu, Beylikdüzü gibi ilçelerde Türkçe konuşan komşu bulmak zor. Ev fiyatları artıyor çünkü dolar üzerinden konut alınıyor. Kiralar uçtu. Ama biz hala misafirperveriz diyoruz. Peki acaba misafir biz olabilir miyiz? Geçtiğimiz aylarda ise sosyal medyada bir video gündem olmuştu. Bir reklam. Kanal İstanbul projesinin Arapça tanıtımı. Devlet destekli bu reklamda şunlar yazıyordu. Yatırım yapın, Türk vatandaşlığı kazanın. Boğaz'a alternatif yeni su yolu, Kanal İstanbul.
تطورات هامة توجت بزيارة الرئيس التركي رجب طيب أردوغان لمنطقة قناة اسطنبول التي شهدت منذ بداية عام ألفين وخمسة وعشرين وحتى الآن ازدهارا وتطورا استثنائيا. اطلع أردوغان خلال الزيارة على أبرز المشاريع المتعلقة بالقناة.
Ve en çarpıcısı reklamın dili Türkçe değil, Arapçaydı. Bu ne demek biliyor musun?
A K P, Kanal İstanbul'u Türkiye halkına değil, Arap yatırımcılara pazarlıyor. Sanki İstanbul'u bir emlak projesiymiş gibi. Sanki bu toprakların sahibi Türk halkı değilmiş gibi. Bir ülkenin vatandaşlığı onun güvenliğidir. Bu kadar kolay dağıtılan vatandaşlıklar gizli tehditleri de beraberinde getiriyor. Kim bu insanlar? Gerçekten iyiler mi? Ve iyi niyetlerle mi geldiler? Yoksa sadece Avrupa'ya geçiş kapısı mı açtılar? Peki bu kadar insan Türk kimliğini parayla alırken sen kendini hala bir ayrıcalığa sahip gibi hissediyor musun? Dedelerimizin cephede kazandığı bu kimlik şimdi emlakçılardan mı satılıyor? Bu konu seni rahatsız ediyor mu? Yorumlara yaz. Görüşünü açıkça belirt. Çünkü bunun artık dikkat çekmesi gerekiyor ve bir şeyler yapılması lazım.
İndiğini, lakin bu sabah oyunu kullanmak için e, dün akşamdan beri beklediğini söyledi. Görmüş olduğunuz gibi beyefendi daha oyunu atıyor. Hayırlı uğurlu olsun efendim oyunuz.
بارك الله، حياكم الله، والحمد لله. يعني أنا لم أرى انتخابات ديمقراطية كما رأيتها في تركيا.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
هناك في السفارة أشكرهم كثيرا في سفارة الكويت، يعني باعتبار أنني رجل كبير في السن قدموني على الدور.
Teşekkürler. Çok sağ olun. <laughs> Hayırlı uğurlu olsun inşallah diyelim. Beyefendi de oyunu kullandı.
Belki bu hükümet yapmaz ama biz bir şey yapmak istiyorsak bu hükümete oy vermeyerek bir adım atabiliriz. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve video beğenmeyi unutmayın.